Evet arkadaşlar, TEOG için bir deneme sınavında daha baş başayız. Şimdi deneme sınavında, tabi deneme sınavı tamam değil, sadece konumuz olan köklü sayılarla ilgili sorulara bakacağız. Ben direkt açtım 17. 18. soru, birkaç tane var. Şurada basit bir soru daha vardı. Bunu üst sayılarda anlatmıştım gerçi. Basamak sayısı. Bunu anlatmayacağım. Şimdi bunu işlemin sonucunu soruyor. Bunları kök dışına çıkarmamız gerekiyor. Daha önce konu anlatırken demiştim, 1'den 15'e kadar olan sayıların karesini ezberleyin. Üzerinde çalışarak kareköklerinde kaç çıktığını öğrenmeye çalışın. Yani pratik yapmaya çalışın. Karekökleri derken mesela 16 gibi bir şey, 16 gördüğünüz zaman bunun hemen 4 olarak dışarı çıkacağını kafanıza yerleştirin. 1'den 15'e kadar. 15'in karesi 225'tir. 225'i nerede görürseniz görün aklınıza hemen 15 gelmesi gerekiyor. Bu şekilde pratikleştirin. Ona göre pratik yaptığınızda 7'nin karesi 49 olduğunu, 49'un da karekökünün 7 olduğunu bulursunuz. Kafanız hemen dank diye atar. 64 de 8 için aynı durumdadır. 8'in karesi 64'tür. Ya da 64'ün karekökü 8'dir. Eksi 16 da 4'ün karesidir. Ya da 16, ya da kök içinde 16 4 olarak çıkar. 8 7 de <coughs> 15, 4 çıkardım. Eksi olduğu için 11. Gördüğünüz gibi zor bir şey değil. Şimdi ikinci soruya gelelim. Ama önce bir ekranı temizleyelim. İkinci soruda şu işlemi yapacağız. Bakın konu anlatırken eğer kök içinde bir kök içinde iki tane çarpım halinde sayı varsa bunu ayrıştırabiliriz demiştim. Kök A çarpı kök B. Ama toplam veya çıkarım halinde ise artı veya eksi halinde ise bunu kök A artı eksi kök B şeklinde yazamayız arkadaşlar. Bu kesinlikle olmaz. Sadece şu olur. Burada yapmamız gereken işlem şunu içeriğini payda işleyerek tek kesir haline getirmek. 2 artı 14 bölü 25, paydasında 1 var. Payda işlemi az çok biliyorsunuz artık. Bunu 25 ile, bunu 1 ile, 25 çarpı 2 50. 50 bölü 25 artı 14 bölü 25 eşittir 64 bölü 25. Doğru mu? Doğru.
Buna gelince 1 eksi 5 bölü 9 1'in paydası 1'dir. Bunu 9 ile bunu 1 ile eşitliyoruz. 9 bölü 9 eksi 5 bölü 9 eşittir. Ortak 9 paydasında payı 9'dan 5 çıkardım 4. Bunu da biliyoruz. Bulduk. Şimdi yazdığımızda yerine tekrardan 64 bölü 25 artı 4 bölü 9. Şimdi daha önce demiştik <coughs> çarpmada ya şurada çarpma veya bölmede tek kök içindeyse bunu ayrı ayrı kök içinde yazabiliriz. Kök A bölü kök B şeklinde. Burada aynı yapacağız. Kök 64 bölü kök 25 artı kök 4 bölü kök 9. Şimdi bunu çıkarmamız lazım arkadaşlar. Şu üstte dediğim gibi, şu 17. soru çözerken dediğim gibi 64'ü gördüğünüzde direkt 8'in karekök karesi olur. <coughs> Bileceksiniz. Yani kök 64 8 olarak çıkar. Kök 25 5'in karesi 5 olarak çıkar. Artı kök 4. 4 2'nin karesidir. Artık onu herkes iyice biliyordur. Kök 9 3'ün karesi 3 olarak çıkar. Şimdi 8 bölü 5 2 bölü 3 <coughs> doğal olarak payda işlememiz gerekiyor. Ki burayı <coughs> herkes yeterince biliyordur. Ayrı ayrı anlatmaya gerek yok. Bunu 3 ile bunu 5 ile 3 kere 8 24 bölü 15 artı 5 kere 2 10 bölü 15. Çizgi çizdik. Kesir çizgisi. Ortak paydamız 15. Üstlerimiz 24 10 daha 34. Evet, 34 bölü 15. Böyle bir şık var mı? Var. Yoksa ne yapacaktık? Bu şık olmasaydı eğer büyük ihtimal sadeleştirme oluyordu ve sadeleştirme yapılıyordu ki burada sadeleştirme yok. 34 17 çarpı 2'dir. 15'te 17 ve 10, 17 ve 2 yoktur. Yani sadeleştirme yoktur. Direkt 34 bölü 15 olarak buluruz bunun cevabını. Tahtayı silelim. Sildik. Diğer sorumuza geçelim. İki soru daha arda arda. Kalemi çıkardım. Evet. İşlemin sonucu soruyoruz. Yine <coughs> 48 ile 75'i isterseniz asal çarpanları ayırma yöntemiyle yapabilirsiniz. 48'i 2'ye böl 24, 2'ye böl 12, 2'ye böl 6, 2'ye böl 3, 2'ye böl 1. Sonra ikişer ikişer 2'nin karesi, 2'nin karesi 3. Çarpım halinde yazıp 2'nin karesi çarpı 2'nin karesi çarpı 3. 2'nin karesi 2 olarak çıkar. 2'nin karesi 2 olarak çıkar. 3 çıkamaz, içinde kalır. 2 kere 2 4, 4 kök 3. Evet, 4 olarak buluyoruz. Evet arkadaşlar, 2 kere 2 4, 4, 4 kök 3 çıkar burası. Bunu bu şekilde yapabiliriz ama bu işimizi uzatır. Onun yerine mesela kök 75'i matematik çalışırsa pratik yaparak bunlar iyice aklınıza yerleşecektir. 75 25 çarpı 3'tür. Biliyorsunuz. Hakeza kök 48'de 48 de 16 çarpı 3'tür arkadaşlar. 25 5'in karesidir. 5'in karesi 3 çarpı 3. 5'in karesi olduğu için <coughs> 5 dışarı çıkar. 3 içeride kalır. 5 kök 3 olarak burada ya da kalır. Sonuç çıkar daha doğrusu. Kök 12'de 4 çarpı 3'tür. 4 de 2'nin karesidir. 2'nin karesi 2 olarak çıkar. 2 kök 3 olarak meydana çıkardık. Şimdi yerine yazalım. 48 yerine 4 kök 3 artı 5 kök 3 bölü 2 kök 3. Şimdi arkadaşlar üstte toplama var. Toplamada ne yapıyorduk? Ortak kök alıyorduk. Yani kök 300 ortak. Ve tam sayılardan şunlar şunu topluyorduk. 4, 5 daha 9. 9 kök 3 bölü 2 kök 3. Şimdi üstte de kök 3, altta da kök 3 birbirini götürür. Geriye 9 bölü 2 kalır arkadaşlar. Biraz <coughs> uzun gibi gözüküyor da aslında çok da uzun değil. Biraz dikkatli bir şekilde yapıldığında. Bir de ben anlattığım için uzun gözüküyor ama çözerken bu kadar uzun sürmeyecektir. 20 soru arkadaşlar, 20 soruda şunu yapacağız. İki farklı kökü tek kök içinde yazabiliyorduk. Tek kök içinde yazacağım. 0,36 bölü 0,09 eksi 0,04 bölü 0,01. Aslında tek kök içinde yazmaya gerek yok da kafanız karışmasın diye. Şimdi anlattığım konuda şunu demiştik. Daha önceki konularda iyi çalıştıysanız. Paydaki virgülü bir sağa kaydırsam paydadaki virgülü de bir sağa kaydırırım. Bir daha sağa kaydırıyorum üsttekini, alttakini de bir daha sağa kaydırıyorum. Üstte 36 kaldı.
Altta 9 kaldı. Bu şekilde yapabiliyorsunuz arkadaşlar. 3 ile alt aynı sayıda virgüllüyse, aslında farklı sayıda virgüllüyse yine yapıyorsunuz her halükarda. Aynı sayıda olursa, <coughs> aynı basamakta olursa daha kolay olur. 0.36 virgülden kurtarmak için virgülü 2 basamak sağa kaydırdım. Paydadaki 0.9'u da kurtarmak için onu da 2 basamak sağa kaydırmak zorundayım. 3'te ne yaparsan 6'da aynısını yaparsın. Eksi yine 0.4 0.04 bu. Yine burada da 3'te 2 basamak sağa kaydıracağım. 6'da 2 basamak sağa kaydırmak zorundayım. O zaman 4 bölü 1 çıkar. Burada ne oluyor arkadaşlar? 36 9'a bölürsek 4 kök 4 eksi 4 1'e bölürsek 4. Kök 4, kök 4 eksi kök 4 0 arkadaşlar. İlla ki bunu isterseniz kök 4'ü 2 olarak çıkar deyin. Bu da 2 olarak çıkar deyin. Ya da direkt çıkarmadan da 0 olduğunu yazabilirsiniz. Sonucumuz 0. Gördüğünüz gibi o kadar sıkıntı, zor bir soru değil. Evet. Tahtaya silelim. Evet, diğer sorularımız varsa, evet, bir tane soru kalmış, ona bakalım. Kök 72 sayısı aşağıdakilerden hangisinin yaklaşık değeri bilinirse bulunabilir? Sorusuna hangi öğrencinin verdiği cevap doğrudur demiş. Şimdi arkadaşlar böyle bir soru sorduğunda hangi sayının değeri bilinirse sonuca ulaşılır diye bir soru sorulduğunda bunu kök içindeki bu sayıyı mümkün olduğunca kök dışına çıkarmaya çalışacağız. Yani 72'yi isterseniz çarpanlara ayırma yöntemiyle çözün. 2'ye böldüm 36, 2'ye böldüm 18, 2'ye böldüm 9, 3'e böldüm 3, 2'ye böldüm 1. Bakın bu 2'nin karesi, bu 2, bu 3'ün karesi. Şimdi bu kök içinde yazdığım zaman kök 72'yi şöyle yazayım. 2'nin karesi çıktı bir tane. Bir tane 2 çıktı. Bir tane de 3'ün karesi çıktı. Şimdi ne yapıyorduk? 2'nin karesi 2 olarak çıkar. 3'ün karesi 3 olarak çıkar. Ama şu 2 yalnız başına olduğu için çıkamaz. 2 kere 3 6. 6 kök 2. Ya da direkt şuradan 72'nin 36 çarpı 2 olduğunu biliyorsak, önceki sorulardan da hatırlıyorsak 36 çarpı 2 yazarız. 36 6'nın karesi yazarız. 6'nın karesi çarpı 2. 6'nın karesi 6 olarak çıkar. 2 çıkmaz biliyorsunuz. 6 kök 2 olarak çıkar. Şimdi bunun tam değerini bulabilmek için arkadaşlar kök 2'nin gerçek değerini bilmemiz lazım. 6 kök 2 ama kök 2 nedir? Bakın bunun sonucunda 6 kök 2. Kök 2'nin sonucunu bilirsek tam sayı olarak bu da yaklaşık 1.4 diye alınıyor da sonsuza kadar gidiyor bunun şeyi.
Arkasında numara sayısı. Kök 2'nin değerini bilirsek, mesela 1,5 olduğunu düşünsek ya da 1.4 olarak alsak 6 çarpı 1.4 deyip 6 24 8, 8.4 olarak sonuca ulaşabiliriz. Tam sayıya bir sayıya çevirebiliriz. Onun için Yakup'un dediği cevap doğrudur. Yani <coughs> kök 2'nin değerini bulursak kök 72'nin yaklaşık değerini hesaplayabiliriz. Evet arkadaşlar, tahtaya siliyorum. Konuların sorular, örnek sorular için çalışmamıza devam edeceğiz. Arkadaşlar mümkün olduğunca üzerine durun. Bakın ben ders çalışırken şöyle bir ders çalışıyordum. Arkadaşlar bu örneği çözüyorum mesela. Burada görüyorsunuz videoyu açtığınızda. Burada soruyu gördükten sonra videoyu durdurun. Pause yapın. Bu konuyu, soruyu defterinize yazın. Kendiniz uğraşın. Çözebiliyorsanız sonradan çözümüne bakın. <coughs> Arkadaşlar çözebiliyorsanız mutlaka yine de çözümüne bakın. Neden diyecek olursanız, şimdi belki şimdi soruların farklı çözüm yolları vardır. Belki siz uzun yoldan gidiyorsunuzdur. Ama ben de kısa yolunu anlatıyorumdur. Bu sizin için zamandan kar yapacaktır. Mesela az önceki çözdüğümüz soru kök 72. Sen bunu çözebiliyorsundur. 6 kök 2 olarak bulabiliyorsundur. Ama sen bunu bulmak için kök 72'nin asal çarpanlarına ayırıyorsundur. Ve ona göre 2 üzeri 2 çarpı 2 çarpı 3 üzeri 2 diye yapıp gidiyorsundur. Ben size şöyle anlatıyorum. 72 arkadaşlar hatırlıyorsanız 36 çarpı 2'dir. Diyorum 36 6'nın karesidir. Bu 6 olarak çıkar, 6 kök 2 olarak çıkar diyor ve şu çözüm yöntemini, yani çözüm yöntemi şuna göre kısa olduğunu gösteriyorum. Siz bunu biliyorsanız, ben de bunu anlatıyorsam ne olacak? Soruyu çözüyorsunuz ama bu kadar zamandan kazanıyorsunuz. Biliyorsunuz sınavlarda zaman çok önemli. Arkadaşlar bu konular lisede, üniversitede devamlı karşınıza çıkacak. Biraz da zor haline çıkacak konulardır. Onun için bu basit olan kısma mutlaka mutlaka çok iyi çalışın. Ezberlemeyin, öğrenin arkadaşlar. Bu konuları ezberlemeyin, öğrenin. Üniversite hazırlıkta, üniversitede sıkıntı olmasın. Sizin için kolaylık olsun. Teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. Derslerin devamını dinlemeyi unutmayın.